Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz bitiş makyajı yapacağız. Artık yazın, yaz aylarının sonuna geliyoruz. Hatta aylarının değil, günlerinin sonuna doğru yaklaşırken ben de böyle bir içerik çıkartayım dedim. Ee, sizlerin karşısına geldim. Şimdi şu çantanın içinde gördüğün, göremediğiniz ve göremediğiniz ürünlerle <laughs> altın sarısı ve lila renkleriyle birlikte böyle cıvıl cıvıl bir makyaj yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Bu arada ekran böyle kararıyor gibi görünüyor. Ee, ışıktan dolayı arkadaşlar, kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Yani en e, şey e, en ferah ve en karanlık olmayan oda burası arkadaşlar. Onun için de ışık değişimi olursa özür dilerim, yapacak bir şey yok. Şimdi bütün envanterimi boşalttım. Çantamı boşalttım arkadaşlar. Fırçalarımı vesaire hepsini getirdim. Bir de küçük bir aynam var biliyorsunuz, onu da aldım. Ve şöyle göstereyim. Çok güzel bir ayna. Tam cep aynası arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen B B kremle şöyle Pretty Flormar'ın, zaten biliyorsunuz sürekli aynı şeyleri kullanıyorum ama farklı makyajlar yapmaya çalışıyorum. Onun için de tabii ki trendleri takip etmek ve onlarla alakalı bilgi ediniyorum en azından. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım, iyice saçmaladım. En iyisi biz makyaja devam et, makyaja dönelim <laughs> arkadaşlar. Evet, az bir şey kullanacağım çünkü bugün hava gerçekten çok sıcak. O yüzden e, fondöteni şey tutacağım, e, hafif tutacağım. Zaten hafif bir fondöten ama yine de bazen böyle yine de yoğun kullanmayacağım. Bugün arkadaşlar gerçekten dışarı çıktım, inanılmaz sıcak yani. Evet, şöyle iyice fondöteni yüzüme yediriyorum. Evet, şöyle.
Evet, zaten kalmadı. Bunu tekrar şöyle makyaj çantasının içine atalım. Fondötenle de işimiz bitti. O yüzden buna gerek yok. Şimdi kapatıcıya geçeceğiz. Yine The Pink'in şu sıfır iki Natural kapatıcısıyla devam ediyorum. Şöyle. Bunu sadece gözümün üzerine uygulayacağım. Bir de altına. Şöyle. Göz altlarım e, geç uyuduğum için bayağı kararmış. Onları kapatmamız lazım. Şöyle. Hemen kapatıyorum. Alın yazısını bile kapatır <laughs> arkadaşlar. O derece güzel bir e, kapatıcı. Evet. Onu da hallettik. Şimdi şeye geçiyoruz. Transparan pudra. Burada fırçam da burada. Şöyle yediriyorum gözümün üstüne. Arkadaşlar dolma yapmasın diye kapatıcı. Şöyle bunu da yerine tekrar koyuyorum. Daha sonra Golden Rose'un pudrası şöyle. Onu kullanacağım. Onu da böyle yüzümü yağlanma ulaşabilecek yerlerine sürüyorum. Gelişi güzel. Evet. Sonrasında şunu kaldıralım. Şöyle bir yandan kaldırıyorum, bir yandan <laughs> video çekiyorum. Şöyle Flormar'ın zaten bir tane allığımı getirdim. Hı, açıldı. Şu allık fırçasıyla hemen şöyle yedirdim. Az kullanıyorum zaten. O kadar yetiyor yani, çok böyle aşırı kullanmaya gerek yok yaz günü. Ve şimdi bronzer'a geçiyoruz. Bronzer için de şu görmüş olduğunuz Rimmel London'ın sıfır iki bronzer'ı. Onu da fondöten fırçasıyla Yedirici. Bütün fırçaları farklı alanlarda kullanmaya başladım. Süper zekayım arkadaşlar. Neyse, bunu göz ardı edebilirsiniz. Bunu da bu şekilde yedirdim. Ve aydınlatıcı şöyle. Gerçi aydınlatıcıdan önce şu far paletlerini alalım. Eyvah, küçük fırçaları getirmeyi unutmuşum. Ee, ne yapacağız arkadaşlar? Hmm, neyse şu e, eyeliner'ı sürelim şöyle. Oy, gene karanlık oldu bak. Şöyle MAC'in bu da. Nasıl unuttum anlamadım ya. Evet, bu da halloldu. Şimdi maskaraya geçelim. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi hemen şu e, aydınlatıcıdan önce hemen bir fırçalarımı alıp hemen geleyim arkadaşlar. Yoksa sıkıntı olacak. Şöyle geldim arkadaşlar.
Hemen şuradaki iki tane fırçayla devam edeyim. Hmm. Lila rengiyle başlayacağım. Şuradaki Dawn rengiyle. Bunu böyle aslında bu fırçayla değil de diğeriyle yapsak daha iyi sanki. Çünkü bu fırça olmuyor. Düz olduğu için. Evet. Şimdi lila renkleri dedim. Şuradaki açık rengi alayım. Lila ve altın. Arkadaşlar. Oo. Evet, bu farla işimiz bitti oldu. Şimdi şuna geçiyoruz. Şu arkadaşlar. Hı. Burada da açık renkleri ikisini karıştırıp şöyle şöyle yapabilir miyiz? Yok. Mümkün değil.
Hatta şimdi şuradaki altın rengini elimle yedireceğim. Tekrar şuradaki rengi. Oo, bu renk de güzelmiş. Biraz daha fazla uygulayalım. Hatta biraz daha cıvıl cıvıl olsun. Hmm, şu. Ay şu renge bakar mısınız? Efsane değil mi ya? Şimdi bir de altın rengi geçip bitireceğim arkadaşlar. Şurada vardı. Evet şu. Bal rengi. Evet. Efsane oldu arkadaşlar. Şöyle elimi de sileyim. Hı. Evet. Şu da şöyle. Evet, aydınlatıcı görevi görsün. Şöyle.
Efsane oldu. Evet, bunları kaldırabilirim artık. Şöyle. Evet, bunu da kapatalım. Şimdi gözlüğü takabilirim. Ve uuu, şu aynamızla da işimiz bitti. Ve o aydınlatıcı. Gerçi aydınlatıcı. Nerede? Hı. Evet, onu da elimle yedirdim. Şimdi e, dudak kalemi, o da dört yüz bir nolu, şöyle göstereyim. Flormar'ın yine. Evet. Bu makyajla bir yaz partisine gidebilirsiniz. on bir numaralı Golden Rose'un Seyahat Boy Ruju. Şöyle.
Evet, makyaj tam anlamıyla bitti. Hemen size de göstereyim şöyle. Oh. Şöyle uzaktan. Ay. Heh. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna ve yanındaki zil bildirimini açmayı unutmayın. Benden gelecek sonraki videolardan haberdar olmak için. Ve beni Instagram hesabım olan Basak Kara sıfır sıfır dörtten de takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki içerik videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.